Merhaba arkadaşlar, bugün size anne bebek çantasını nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum. Öncelikle belirtmem gerekir ki e, bu çantayı ben dolap uygulamasından aldım. Çok kullanışlı ve çok fonksiyonlu olmasının yanında fiyatı da e, bütçeme uygun bir fiyattı. elli T L'ye almıştım. E, yeniden hiç fark olmayan bu çanta benim bayağı çok işime yaradı. Özellikle çok fonksiyon olması. Bebeğimin kıyafetlerini, bezini ve biberonlarını koyabileceğim yerlerinin olması gayet hoş bir tarafı. Anne bebek bakım çantasının nasıl hazırlandığını size tanıtmaya başlıyorum. Bu kısım bebeğimin alt değiştirme kısmı. Burada dört tane bez aldım yanıma. Ee, ıslak mendili ve bebek yağını aldım. Ee, bir süre beklediğinde, özellikle yoldaysanız bir süre beklediğinde artık e, kakası donduğu için, yapıştığı için o yüzden çıkarması kolay olsun diye. E, bu da bebek alt değiştirme örtüsü. E, bunu da yanıma alıyorum. Daha kolay ve rahat bir şekilde değiştirebilmek için. Ve özellikle e, belki komik gelebilir size ama buzdolabı poşeti alıyorum yanımda. E, sebebi ise hani değiştirdiğimde, altını değiştirdiğimde bezi her yere atamadığımdan dolayı poşetin içine koyabiliyorum. Bayağı uygun ve e, pratik olduğunu düşünüyorum. Üst bölüme geçecek olursam da e, şu şekil bir takım alıyorum. E, şapkası, altı, önlüğü ve de e, atlet ve ceketi olan bir takım alıyorum. Yani mutlaka bir takım yanınızda bulundurun. E, şu şekil bir e, altlık alıyorum. Bundan bir tane alıyorum ama üst e, zıbını olarak ise iki tane alıyorum. Çünkü üstü daha çok kusma, terleme tarzında olduğu için daha çok batıyor. Ve iki tane çorap alıyorum yanıma. Üst bölümde bu şekilde hazırlıyorum. Ee, dışarı çıktığımızda ağladığında şu tarzda bir oyuncak alıyorum. Özellikle şu çıngırak ses çıkardığından dolayı. Diğeri de yumuşak olduğundan dolayı. Yeme içme bölümü olarak da böyle bir emzik alıyorum. Ee, ağladığında emziği verebileyim diye.
Biberonu suluk su vermek amacıyla alıyorum. Ve de e, özellikle ağladığında ve durmadığında hiç e, mama, hazır mama yaptığımdan dolayı bu biberonu alıyorum. Ve kesinlikle bu tarz bir bez yanınızda bulundurun. Kusma, tükürme, salya akma gibi durumlarda çok faydalı olan bir ürün. Bu kısım ilaç kısmı. Ee, oral damla D üç vitamini ile alakalı. Yani güneşe çıkmayan bebekler için verilen bir damlaymış. Ki ben bunu doğduğundan beri yani kullanıyoruz doktor tavsiyesiyle. Günde üç damla şeklinde. Zinco ise e, gaz damlası olarak kullanıyoruz. Zinco'yu doktor e, tavsiye etti fakat e, yazmadığı için bunu kendimiz aldık. Yani çok faydasını gördüğüm bir ürün. İki defa dörder damla şeklinde kullanıyorum. Anason çayı ise e, benim bir akrabamın önerdiği bir tavsiye üzerine almıştım. Gerçekten bunun da çok faydasını görüyorum. Bunu hem e, bebeğime e, içiriyorum ama şey yani daha az bir şekilde içiyorum. Yani iki kaşık şeklinde. Çay kaşığı şeklinde. Bunu daha çok kendim içiyorum. Kendimden emzirerek e, bebeğime faydası olduğundan dolayı içiyorum. Ve kesinlikle bu şekilde bir battaniye de yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Üstünü örtmek için yanınızda bulundurun, mutlaka lazım oluyor. Şimdi geçelim çantamızı yerleştirme aşamasına. Öncelikle alt değiştirme altı örtüsünü e, alta koyuyorum ki o çok büyük olduğu için daha çok yer kaplıyor. Daha sonra battaniyesini yerleştiriyorum bu şekilde. Daha sonra ise kıyafetlerini yerleştiriyorum. Bunun daha pratik bir şekilde konulma aşamaları da var aslında YouTube'larda. Yani çok güzel pratik bir şekilde konulanı da var. Örneğin mesela zıbının içine birkaç tane kıyafet koyup da zıbının düğmelerini kapatma tarzında. Bu bölüme ise şey, e, bezleri yerleştiriyorum. Bez bölümüne. Daha sonra biberon bölümüne biberonları yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdikten sonra emziğini bu cep kısmına yerleştiriyorum ki alması daha kolay olsun diye. Ve mendiller. Mendilleri de yine kıyafet bölümümüze koyuyoruz. Islak mendilini de bu bölüme koyuyorum.
Poşetimi ise bezimin yanına koyuyorum ki buradan alması daha kolay olsun diye. Oyuncaklarımı da yine kıyafet olan bölüm, bölüme koyuyorum. İlaçlarımızı da bu şekilde bu kısma koyuyorum, yerleştiriyorum. Ve ağzını kapatıyorum. Ve bebek yağını da unutmamamız lazım. Bebek yağını ise diğer gözüne koyuyorum. Burayı da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde anne bebek çantamız, bakım çantamız hazır. Yan ceplerini ise genelde kart, otobüs kartımı falan koyuyorum. Ya da termos olursa su, su koymak için kullanıyorum. Bu şekilde gitmeye, gezmeye, çıkmaya hazırız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Teşekkürler.